Koronavirüs tedbirleri kapsamında Türkiye'de bir ilk olan uygulamaya İnegöl'de imza atıldı. EMNİYET, Jandarma, 112 ve zabıta ekipleri araçlarıyla sokak sokak gezerek vatandaşların maske, mesafe ve hijyen konusunda uyararak anonslar yaptılar. İnegöl Kaymakam Şükrü Görücü'nün talimatıyla koronavirüs tedbirleri kapsamında görevli olan tüm kurumların ekipleri şehir merkezinde bir araya geldi. Tedbirler kapsamında İnegöl Eniştek Caddesi'nde EMNİYET, Jandarma, 112 ve zabıta ekipleri araçlarıyla sokak sokak gezerek vatandaşları maske, mesafe ve hijyen konusunda uyararak anonslar yaptılar.
Kurallara uymayanlar hakkında ceza işlem uygulanacaktır.
Tüm ekipleri bir arada gören İnegöllüler meraklı gözlerle olan bitenleri izledi. Ekipler ilçenin ana caddeleri ve sokaklarında uyarılarda bulunurken Kaymakam Şükrü Görücü, Jandarma Komutanı Ferruh Maden, EMNİYET Müdürü Erdoğan Baydemir, Belediye Başkan Yardımcısı Rıdvan Koca, Hastane Başhekimi Hayrettin Göçmen ile birlikte sokaklarda denetimlerde bulundular.
O. He? He. Senin baban var mı? 14 yaşında babası vardı. Sen nerelisin?
Yapılan denetimlerde iş yerleri tek tek denetlenerek incelendi. Denetimler sırasında tütün mamulleri satışı yapan bir işletmenin ruhsatlanma işleminin süresinin yenilenmediğini fark eden Görücü, ekiplere talimat vererek gereken işlemlerin yapılmasını istedi.
Yapıyorsa gereğini yap. Ya zaten burası çok her şey var burada. Tamam. Hadi kolay gelsin.
Konuyla ilgili açıklama yapan İnegöl Kaymakamı Şükrü Görücü şunları söyledi.
EMNİYET, jandarma, acil 112, bir de zabıtayla birlikte bir araçlarımız mahallelerimizde dolaşarak maske, mesafe, hijyen konusunda bir farkındalık yaratmak istiyoruz. Bu noktada özellikle zaten maske konusunda sizler de görüyorsunuz, ilçemizde büyük mesafeler alındı. Ama bu vakaların bitmesi için daha sıkı tedbirler almak durumundayız. Burada da hemşehrilerimizin bize yardımcı olması, zaten kendileri konuyu biliyorlar. Bizim ayrı ayrı her zaman tekrar etmenin de bir anlamı yok. Çünkü insan sağlığı hepimiz için son derece önemli. Biz vakaların önlenmesinin genel şartını maske, mesafe, hijyen ve hemşehrilerimizin kurallara uymasını bu konuda özellikle istiyoruz ki uyan hemşehrilerimize de ayrıca teşekkür ediyoruz. Vakalarımızda az da olsa düşüşler var. Bu da tabii tedbirlerle oluyor. Umarım önümüzdeki dönemlerde vakaları daha da aşağıya çekip hatta sıfıra çekmenin yolu da hep birlikte basın mensupları olarak sizler, buradaki görevli özellikle doktorlarımız, sağlıkçılarımız, emniyeti, jandarması, zabıtası, tüm kamu görevlilerimiz bu konuda canla başla hizmet ediyor. Ben hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz valimizin aldığı bir karar gereği yarından itibaren kamu kurumlarında Alışveriş merkezlerinde, bankalarda, işletmelerde HES kodu uygulaması başlıyor. Bu noktada da hemşerilerimizi bilgilendirmekte fayda var. HES kodu olmayanların işlemleri yapılmayacak. Bu noktada da herkes HES kodunu öğrenmesinde fayda var. Gittikleri yerde mutlaka sorulacak.
Daha sonra İnegöl Devlet Hastanesi Başhekimi Hayrettin Göçmen de bir açıklamada bulundu.
Öncelikle bu bağlamda ben Sayın Kaymakamımız başlamak üzere büyüklerimize teşekkür etmek istiyorum. Onların iradeleriyle, onların destekleriyle ve önlemler neticesinde ilçemizde vaka sayılarında kabul edilebilir bir düşüşümüz oldu. Bu bizi çok mutlu ediyor. Biz de hastane olarak bütün önlemlerimizi almış durumdayız. Planlamalarımızı ona göre yaptık. İnşallah bu pandemi sürecini en az hasarla, en az kayıpla atlatacağımıza inanıyoruz.